Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben de çok şükür iyiyim. Kazakistan diyarından hepinize kucak dolusu sevgi ve saygılar gönderiyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Her yanından tomurcuklar çıkmış. Bakın dolu dolu tomurcuklar çıkmış. Çiçeğim resmen coştu. Bugün sardunyaların bakımı ile ilgili kısa olarak bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Ceylan gözlü sardunyamın saksı değişimini yapacağım. Ceviz kabuğuyla geldim arkadaşlar. Peki ceviz kabuğu ne işe yarar diyorsunuzsa, ceviz kabuğu çok işe yarar. Ceviz kabuğunun içinde bol miktarda iyot var. Sardunyaların en sevdiği besin de iyotlu besinler. Hemen hemen her videomda söylüyorum sardunya hangi besinleri sever. Sakız sardunya, ceylan gözlü sardunya, bodor sardunya fark etmez. Bütün sardunya cinsinde olan çiçeklerin hepsi ceviz kabuklu, iyotlu besinleri çok severler. 1 litre suya bir damla iyot katıp iyice karıştırdıktan sonra bir su bardağı çiçeklerinize verebilirsiniz, sardunyalarınıza. Ceviz kabuğunu suda bekleterek, ıslatarak 5 gün bekletip daha sonra sardunyalarınızı sulayabilirsiniz. Bugün ben ne yapacağım? Hazırlamış olduğum ceviz kabuklarını saksının dip kısmına dökeceğim arkadaşlar. Hem sardunyalarımızın iyot ihtiyacını karşılamış olacağız, hem çok kolay bir şekilde çiçeğimizin hava almasını sağlamış olacağız toprağının. Böyle kırıp kabuklarını saksının dibine dökersinizse çiçeğiniz çok kolay bir şekilde hava almış olacaktı. Hem iyot ihtiyacını karşılamış olacaksınız çiçeklerinizin. Bakın bu şekilde 5 litrelik 6 delikli saksı kullanacağım. Şimdi kabuklarımı saksının içine almak istiyorum. Bakın bu şekilde alacağız. Böyle dağıtacağız arkadaşlar. Böyle yapırsak deliklerini direkt toprak kapatmayacak. Hava almasını sağlamış olacağız. Bakın bu şekilde üzerine toprak dökeceğiz. Çok kolay bir şekilde altından hava almış olacak çiçeklerinizin. Hem iyot ihtiyacını karşılamış olacağız. Toprağı da böyle arkadaşlar. Yarısı torf, yarısı bahçe toprağı, yarısı da yanmış hayvan gübresi kullandım. Sardunyaların en sevdiği topraklardan biri de böyle bir toprak. Su tutan toprağı çok severler arkadaşlar sardunyalar. Kış aylarında sulamasını az suluyoruz. Yaz aylarında sık sık suluyoruz. Yaklaşık her gün suluyoruz yaz aylarında. Bakın şimdi toprağımı böyle alacağız. Toprağımız kuru arkadaşlar. Daha sonra diktikten sonra can suyunu çok vereceğim ben. Bakın bu toprağım kuru olduğu için bu şekilde kaldırıyorum.
Bakın arkadaşlar, böyle toprağım o kadar kuru ki torflu bir toprağa dikim yapmıştım. Torflu toprak da yaz aylarında havalar sıcak olduğu için çabuk kuruyor. Ne kadar sulasanız sulayın yine kuruyor toprağımız. O yüzden böyle bahçe toprağı karışıklı bir toprağa geçirirseniz sardunyalarınızı, su tutan toprağa geçirirseniz sardunyalarınızı çok kolay bir şekilde gelişim gösterecek. Bakın bu şekilde her yanından dolduracağım şimdi. Evet, böyle yapıyoruz. Arka kısmından da dökelim. Bakın böyle toprağını iyice dolduracağız. Sardunyalarımızı böyle su tutan toprağa dikersek arkadaşlar çok hızlı bir şekilde gelişim gösterecekti. Daha önce ben torflu toprağa dikmiştim. Görmüş olduğunuz gibi toprak o kadar kuru ki her gün suluyordum arkadaşlar. Toprağı yine kuruyordu. O yüzden böyle diğer sardunyalarım yarısı bahçe toprağı, yarısı hayvan gübresi, yarısı torflu bir toprağa geçirmişim. O kadar güzel gelişim gösteriyor ki toprağı nemli kalıyor. Akşamdan suluyorum, toprak nemli kalıyor. 2 gün nemli duruyor toprak. Daha sonra sulamasını yapıyorum. Ama torflu toprakta yaklaşık her gün suluyordum. Toprağı yine de kuruyordu. O yüzden sardunyaların en sevdiği toprak karışıklı toprak. Yarısı bahçe toprağı, yarısı hayvan gübresi bulursanız hayvan gübresi çok fayda sağlıyor çiçeğiniz için. Yarısı da torflu bir toprağa karışım yapıp çiçeklerinizi dikebilirsiniz. Bakın ben çiçeğimi diktim. Bu şekilde görünüyor. Şu şekilde görünüyor arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi can suyunu vereceğiz. Toprak o kadar kuru ki can suyunu azar azar vereceğim. İyice toprağın nemlenmesini sağlayacağım. İyice ıslanmasını sağlayacağım. Daha sonra yerine alacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde toprak o kadar kuru ki suyu emmesi biraz zor oluyor. O yüzden suyu azar azar vereceğiz. Toprağının iyice ıslanmasını sağlayacağız arkadaşlar. Bakın ceylan gözlü sardunyam yaz aylarında sıcaklardan etkilendiği için çiçeklerini durdu. Çiçek açmadı arkadaşlar. Baharda daha çok çiçek açmıştı çiçeklerim. Ama şimdi sıcaklardan etkilendiği için çiçekleri durdu. Dinlenmede hala. Havalar serinleyince yeniden çiçek açacak inşallah.
Ben hep havalar serinliğinde arkadaşlar Ekim aylarında sardunyalarımı buduyorum. Kış hazırlıklarını yapıyorum. Kışta hangi bakım yapıyorum? Nasıl bir bakım yapıyorum? Bakın şurasından keseceğim. Budayacağım iyice. Filizlerini, sürgünlerini, çeliklerini çoğalım yapacağım. Pet bardaklarda. Bakın şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok severek aldığım bir sardunya. Kış aylarında nasıl bir bakım yapıyorum arkadaşlar, sizlerle paylaşacağım. Ben her kış buduyorum çiçeklerimi. Daha sonra böyle daha çok dallar çıkarıyorlar, filizler çıkarıyorlar. Daha çok çiçek açıyorlar. Çiçeklerinin büyüklüğü daha büyük oluyor arkadaşlar. Büyük boy çiçekler açıyorlar. Eğer budamasak sardunyalarımızı cılızlaşacak arkadaşlar. Baharda çiçek açtığı zaman çok küçük çiçekler açacaktı. Çok az çiçekler açacaktı. Böyle budayarsak daha çok sürgünler, filizler çıkartmış olacak sardunyalarımız. Evet arkadaşlar, sardunyamın bakımını yaptım sizlerle birlikte. Hangi bakım yaptım, nasıl bakım yaptım, çiçeklerime hangi bakımı uyguluyorum, hepsini sizlerle paylaşıyorum. Bakın şu şekilde çiçeğimin rengine bakın, güzelliğine bakın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sardunyalarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizlere faydalı bilgiler vermişimdir. Umarım sizler için faydalı bilgiler olmuştur. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone değilsinizse abone olarak bana destek olabilirsiniz. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsunuzsa bildirim zilini de açarsanız yayınladığım videodan anında haberdar olursunuz. Sorularınız olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Seve seve cevaplamaya çalışacağım. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Sevgiyle arkadaşlar.